Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Bugün Samsun'dan Ankara'ya doğru yolculuk yapıyoruz Mücahit kardeşimle. Ee, yaklaşık üç gündür Samsun'da düzenlenen hadis ihtisas toplantısındaydık. İnşallah bu videoda da e, top, bu tür, bu tür toplantılara niçin katılmak gerekir? Ne elde ederiz? Bize hangi yönlerden, hangi açılardan fayda sağlar? Bunun üzerine bir hasbihal edelim istedik. Mücahit Hocam nasılsın? İyi misin?
Elhamdülillah çok şükür iyiyim.
Yorgunluk var mı?
Yok, gayet iyi, dinç, dinciz yani.
Evet, öncelikle Samsun Üniversitesi'ne teşekkür etmek istiyorum başlamadan önce. Özellikle Salih Keskin hocamız gerçekten çok güzel bir organizasyonla bizleri ağırladılar. Allah razı olsun. Kusursuz bir organizasyon oldu diyebiliriz. Bu anlamda hem Salih hocama hem de ekibine teşekkürlerimi sunuyorum.
Evet, teşekkürler. Gerçekten güzel bir organizasyon oldu.
Şimdi şeye başlayabiliriz hocam. Ee, yani sempozyumun çok detaylarına girmek istemiyorum. Daha çok sempozyum mantığı, yani sempozyumlarda neler oluyor? Bir insan, ben mesela Gaziantep'ten kalkıp Samsun'a niçin <clears throat> geldim? Hem maddi hem fiziksel anlamda belirli bir zorluğu oluyor.
Evet.
İki günlük, üç günlük geldim. Bana ne kazandırır? Bize ne kazandırır? Bunun üzerine konuşabiliriz hocam.
Evet, yani sen Antep'ten geldin Ankara'ya, ben Konya'dan geldim. Orada buluştuk. Sonra buraya geldik. Ee, Perşembe günü mü gelmiştik?
Aynen, bir gün önceden.
Bir gün önceden geldik. Cuma, cumartesi, pazar e, sempozyum sürdü. Son gün gezi yapıldı. Ee, daha sonra bugün de pazartesi günü saat şu an on yirmi geçiyor. Yaklaşık bir saat önce falan yola çıktık. Şimdi Ankara'ya gideceğiz. Oradan e, Emin hocam bırakacağım. Ben de oradan Konya'ya geçeceğim inşallah. Şimdi e, dediğin gibi bu hani bu bir anlamda eziyet. Çünkü deniyor işte yolculuk e, kıt'atun minel azap, azaptan bir parçadır. Yol, yol kendi başına zaten belli başına zorlukları var fiziki olarak. Maddi, manevi. E, bir de kendi şeyine, derslerine, kendi programına ara veriyorsun. Onun da etkisi oluyor. Çünkü gittiğin zaman ona alışması da bir süreç istiyor. Öyle olunca birçok yönden e, eksileri var aslında.
Evet.
E, ondan dolayı karşısında artıları olması lazım ki bu eksileri nötr edebilsin.
Yani sence mesela bir sempozyum, e, bu tarz sempozyumlara neden sen geliyorsun? Sana bunun katkıları nelerdir desem mesela aklındaki şeyler neler olur?
Yani şöyle bir yıllar önce daha çok böyle ilmi anlamda bir şeyler kazanır mıyız diye düşünürdüm. Ama yani genel olarak il içinde ya da il dışında böyle sempozyumlara gittiğimizde çok çok böyle bir şey insana katmıyor ilmi anlamda. Bazen gerçekten güzel tebliğler oluyor, güzel çalışmaları görüyoruz, tartışmalar oluyor. Ama çoğunlukla zaten aslında tebliğin, tebliğ sunmanın vermiş olduğu bir handikap, on beş dakika içerisinde dört beş sayfalık bir şeyi anlatmak. Dolayısıyla bazen bunlar yüzeysel şeyler olabiliyor. Ee, bu anlamda çok ilmi bir şey beklemeden geliyorum.
Evet.
Yani hayal kırıklığına uğramamak için bana çok şey katacağını düşünmeden geliyorum. Nelerin? Tebliğlerin ama. Bunun yanında e, Türkiye'nin dört bir yanından hadis alanında çalışma yapmış birçok iki yüze yakın kişi vardı herhalde.
Evet.
Sayıyı tam bilemiyorum. E, onları bir arada bulmak başka türlü mümkün değil. Herkesi e, takip etmek de kolay olmuyor. Yani her hoca sosyal medya kullanmıyor mesela.
Evet.
Dolayısıyla bu ta- bu tür toplantılarda yeni hocalarla tanışma açısından çok çok kıymetli oluyor. Ee, bu anlamda onların yapmış olduğu çalışmaları hasbelkader öğreniyorsunuz, tanıyorsunuz, duyuyorsunuz en azından. Onlar sizi duyuyor, tanıyor. Bu aslında e, bir anlamda literatürü de tanımanıza vesile oluyor. Yani kimler nerede neler çalışmış. Bunlara vesile oluyor. Bu anlamda bana e, bir artısı oluyor. Yeni kişilerle tanışıyoruz. Bir yandan, bir yandan da hadis ilmine yeni başlayanlar, yüksek lisansa, doktoraya başlayanlar, yeni araştırma görevlisi olan arkadaşları burada tanıyoruz, tanışıyoruz.
Aynen.
Bu da bizim dediğim gibi yine network'ü arttırıyor.
Evet.
Dostluklar gelişiyor. Bunlar çok kıymetli. Yani seninle biz mesela ilk Sakarya'da buluştuk. Sakarya'da Tabi'in Sempozyumunda iki bin yirmi iki olsa gerek. Pardon, iki bin yirmi üç.
Evet, evet.
iki bin yirmi üçte Twitter'dan mesela daha önceden tanışıyorduk ama bu sempozyumu bahane ederek hem şu sempozyuma katılalım hem de görüşelim diye mesela Sakarya'da karşılaştık. Daha sonra ne oldu orada mesela? Seyit Ali Hoca ile görüştüm.
Aynen benim mesela on, ondan önce
Kaderi değişti yani Mücahit Hoca'nın. <laughs>
<laughs> kaderi. Aynı şeyhimizle orada tanıştık. <laughs> Ee, Seyit Hoca şeyhimizle, Şeyhuna. Ee, ondan önce Seyit Hoca ile görüşüyorduk. Hani şeyden e, yazılarını okuyorduk veya Bekir hocalarla e, ve diğer hocalarımızla görüşüyorduk. Uzaktan olsa veya yazılarından daha çok tanıyorduk, ediyorduk. Ee, ve İstanbul'a, İstanbul İlahiyat'ta doktora yapma gibi bir düşüncem vardı.
Sonra oraya gidince orada Seyit Hoca'yla tanıştık. Bir şey oldu. E, hadisle, literatürle konuşacak olursak lika gerçekleşti. Sabit oldu. Ve hoca mesela ondan sonra gerçekten e, bir şey oldu hayatımda, e, ilmi anlamda, doktora açısından güzel e, gelişimler oldu. Sonra işte e, maalesef Emin Hocam'la tanıştık. <laughs>
Ben maalesef demem lazım. Benim başım etini yiyen sensin.
Evet, başının etini yediğim zamanlar oluyor. Yani
Darlama operasyonu yapıyorsun. Bu şeyi biliyorsun değil mi?
evet.
Cennetten Çiçek şarkısıyla ve tampona darlayan bir araç gibi.
<laughs> Aynen. Evet, evet. Ee, ve ondan sonra mesela daha sonraki Nukkâd e, Akademisi'nin kurulması, e, daha sonraki yapılan şeylerde e, o aslında Sakarya'daki e, buluşmanın, likanın etkisi e, oldu, bir semeresi oldu.
Ürünü gibi. Mesela Harput'ta Nukkad'ın temelleri Harput'ta atıldı aslında.
Ha, aynen. Aynen onu diyecektim. Mesela şeyde e, Harput'ta ne zaman olmuş? Geçen sene değil, ondan önceki sene değil mi?
iki bin yirmi dört işte. iki bin yirmi dört Ağustos ayı.
Ha, iki bin yirmi dört Ağustos var, aynen. Orada mesela Harput'ta altı günlük bir e, şey vardı, hadis meclisi vardı. E, gerçekten e, çok güzeldi. Hamza Elmelibari Hoca, Fatih Kaya hocamız e, orada dersler verdi. Ve altı gün gerçekten böyle e, ilmi bereket, ilmi şölen oldu orada. Ayrıca e, ha aynen, aynen.
Sürekli berabersin işte. altı gece beraber kalıyorsunuz. Özellikle sabah namazından sonra yatmamaya karar verip işte Elazığ'da sabah namazı sonrası yürüyüş, ondan sonra simit, çay muhabbeti derken millet Fatih'te devlet kurup devlet yıkarken biz de Nukkad'ı kurduk orada.
Evet. Aynen.
<laughs>
Nukkad'ın temeli Harput'ta bir simitçide, e, bir çay ocağında atılmış oldu.
O şekilde at, atmış olduk. Hmm.
Orada karar verdik. Orada böyle bir işe besmele çektik. Bir sabah namazından sonra e, kardan aydınlık <laughs> geldi diyebiliriz. E, ve orada oluştu elhamdülillah. Yani bunun, bu tür şeylerin böyle e, güzel şeylere e, kapıları açtığı e, etkisi kesinlikle önemli.
Faydası var. Bir de ben şeyi söylemek istiyorum. Yani benim için ufkumu açan ya da farkında olduğum şeyler olabiliyor. Mesela diğer hocalar yaşadıkları problemleri, sıkıntıları, işte keşke şöyle olsun, böyle olsun dedikleri şeyleri bakıyorum ben İstanbul'da zaten yapıyorum. Yani bu aslında Türkiye'de kimler nelerde eksik, nelerde önde bunları fark edebiliyorum.
Hmm. Evet.
Örneğin bir hocamız işte keşke e, doktora tezleri başlamadan önce tez başlıkları bir jürinin önünde sunulsa, savunulsa, bu şekilde karar verilse diye bir ifadede bulundu. İşte tez izlemeler keşke daha ciddi olsa gibi ifadelerde bulunan hocalar oldu. Ben hep düşündüm, İstanbul'da biz bunları zaten yıllardır yaşıyoruz. Yani tez konu savunması için altı aylık gibi bir süreçte, stresli bir süreçte işte tezimizin başlığını, konusunu, amacını, sorularını, tez içindekilerini, çatısını yapmak için uykularımız kaçıyor.
Evet.
Strese giriyoruz.
Aynen öyle.
Evet.
Dolayısıyla biz zaten bunları yaptık. Özellikle mesela yeterlilik dönemindeki o kaliteli ağır sınavları biliyoruz. Dolayısıyla böyle sempozyumlarda kim kaliteli ya da nasıl diyelim kim daha yeterli, e, bunları da farkında olabiliyorsunuz ya da e, bizden daha iyi birileri bir şeyler yapıyor olabilir. O kendi tecrübesini anlatıyor. Biz de şöyle diyor. Diyoruz ki hayır, biz de burada eksikmişiz. Kendi eksikliklerimizi görebiliyoruz. Dolayısıyla bu anlamda da Türkiye Akademisi'ni bir anlamda e, her yönüyle tanıyabiliyorsunuz. Bu da sizin hangi konumda olduğunuzu, nerede olduğunuzu da gösterebiliyor. Bu anlamda da e, faydalı.
Senin tez konunla da alakalı hani hac buluşmalarında mevsim deniyor ya.
Evet, evet, aynen.
Aslında bu toplantılarda e, hadis ilminin bir mevsimi gibi oluyor. Mevsimden kast şey değil.
Kesinlikle.
Değil mi? Sen daha iyi bilirsin. Mevsim dedikleri e, insanların o hac merasimini.
Toplanma, aynen hac mevsimi, merasim.
Mera, mevsim bizim bildiğimiz mevsim olarak değil. Bu toplantılarda e, Türkiye'deki Hadis Akademisi'ndeki hocalarımızın, arkadaşlarımızın bir araya gelip e, karşılıklı görüş alışverişinde bulundukları, eksiklerini, yükseklerini gördükleri, ben neredeyim, başkaları neredeymiş, şu an iyi yolda mıyım, değil miyim, onu gördükleri bir alan oluyor.
Evet.
Gerçekten o açıdan e, güzel. Bir de e, mesela makalesini okuduğunuz, tezini okuduğunuz bir kişinin, bir hocanın orada bizzat yüz yüze görüşmek, ona mesela diyelim makalesini okudunuz, e, şeyiniz var, e, e, ne bileyim tenkidiniz var mesela, eksiğini yükseğini söyleyeceksiniz.
Ön bilgi gibi. Evet,
Onunla görüşmediğiniz zaman belki şey olabiliyor. Yani e, o kişinin sizin aranızda e, içten içe böyle bir vesvese olup kötü bir şey niyetli olabiliyorsunuz belki. Ama yüz yüze geldiğiniz zaman o şeyi gidiyor. Hani orada muhabbet ediyorsun, sohbet ediyorsun. O e, ne diyelim daha sıcak o birebir muhabbet oradaki şeyi azaltıyor. Yani daha sert tenkitler veya böyle ilmi olmayan tenkitleri azaltıp e, daha insaflı tenkit vermeye, daha insaflı olmaya insanları itiyor.
Aynen. Aynen.
Bu açıdan da güzel. Yani birebir görüşmek gerçekten önemli. Özellikle şu e, dijital çağda insanların birbirinden uzak yaşadığı, mimiklerin ondan sonra e, o sıcak duyguların karşıya geçmediği çağımızda bu tür organizasyonlarda birleşmek, bir araya gelmek son derece önemli diye düşünüyorum ben.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Yani onun dışında mesela ben işte tezimde diğer hocalar mesela duyuyor. Hoca daha önce bir şeyler çalışmış. Bak diyor şu da olabilir, bu da olabilir.
Hmm.
Bu anlamda ben kendi tezime de dair mesela bu toplantıda birkaç hocayla böyle istişare ettim. Güzel e, fikirler ya da birkaç böyle anekdotu olan hocalar, benim daha önceden görmediğim. Onları bana mesela bildirdiler. Bu anlamda da güzel oldu. Yani genel olarak e, orada sunulan tebliğlerden belki çok bir şey e, kazanamasak da ya da öğrenemesek de genel anlamda e, Türkiye Akademisi nerede, nereye gidiyor?
gibi hususlar bize bir şeyler katabilir. Yeni kişilerle tanışıp onlarla işte çalışmalarımızı müzakere etmek, bu da bize bir şeyler katabilir. Ee, burada şuna da dikkat etmek, dikkat çekmek gerekir. Şimdi herkesin belirli bir arkadaş grubu olabiliyor. dört beş kişi, on kişi. Ee, yeni kişilerle tanışmaya da engel olabiliyor. Bu anlamda biraz da şey olmak gerekiyor.
Evet.
Yani biraz girişken olup işte bir hocayla, hocam işte sizin isminiz neydi, nereden geliyorsunuz, nerede doktora yapıyorsunuz gibi birazcık böyle e, girişken olmak gerekiyor. Veyahut da birisinin aracı olması lazım. İşte ya Mücahit hocam bak şu hocayla tanışıyor musun? Mesela benim tanıdığım birisi vardır, ortak arkadaş. Onu vesile kılarak bir tanışma. Bu şekilde en azından beş altı kişiyle tanışmak bile e, çok çok faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Genel olarak böyle, yani sempozyumlara elinizden geldiğince maddi e, sıkıntı yaşamadan gelebiliyorsanız eğer muhakkak gelmenizi ben tavsiye ederim. Velev ki ilmi anlamda bir şey katmayacağını düşünseniz bile e, bu şekilde e, dolaylı yoldan size illaki bir şeyler katacaktır diye umabilirsiniz.
Evet, aynen öyle. Yani e, son olarak ben de şunu demek istiyorum. Zaten hani e, ilim dediğimiz şey sadece masa başında kitaplar içerisinde olan şeyler değil.
Evet.
E, senin belki e, hayat yani bir ay boyunca, iki ay boyunca, belki altı ay boyunca çalışıp e, elde edeceğin bilgiyi demin de söylediğin gibi bir hoca e, sana diyecek ki şuraya da bak diyecek mesela. Sadece o, o ifadesi bile senin altı ayını mesela e, şey yapacak.
Evet.
E, boşuna çalışmana. Yani boşuna olmaz da hani vakit kaybına engel olacak.
Aynen öyle.
E, öyle olunca hani bu tarz şeyler gerçekten önemli.
Şu da güzel. Şimdi yine aklıma geldi, sözünü kesiyorum. Mesela benim konum hac ibadetinin hadis rivayetindeki yeri, hadis tarihindeki konumunu incelemeye çalışıyorum. İşte bazı hocalarla konuştuğumuzda mesela konuyu an- anlayamayabiliyor.
Hı hı.
Yani şu da oluyor. Ben mesela işte kendi bir çevrem var, kendi hocalarım var. Bunu söylediğimde anlayabiliyor. Ne kastettiğimi anlayabiliyor. Buradan şunu da çıkarabiliyorum. Yani bunu biraz daha anlaşılır kılmam lazım. Bunu diğer insanlar nasıl daha iyi anlayabilir?
Ha, ha, evet. Güzel.
Şimdi benim zihnimde bir şeyler var. Ama bakıyorum konuştuğumda hocanın e, hocaya intikal etmiyor yani o mesele.
Evet.
Dolayısıyla burada ya ben bunu anlatamıyorum. Yani hocanın da e, belki zihni arka planı yok. Ama hani bunu anlayabiliyorsun. Demek ki bu tez yani Türkiye'de bir karşılığı olmayabilir bazı kişilerce. Ona göre ben tezi belki revize edeceğim. Belki ona göre düzenleyeceğim. Bu anlamda da hani ben neredeyim sorusunu da orada cevaplayabiliyorsunuz. Bu anlamda da güzel olabiliyor.
Ayrıca şu da e, düşünülebilir. Yani sen mesela diyelim ben İbn Hibban hadis tenkidini çalışıyorum. E, sen onu birisiyle görüşürken sana sorduğu zaman ne çalışıyorsun? Şunu şunu. Belki aklında mesela öyle bir şey var. Çalışma planı var.
E, aynen.
E, yedi sekiz ay çalışmış tez konu savunmasından önce. Ha diyor ya demek ki bu çalışacak. Ben başka konuya şey yapacağım. Yani bu açıdan da tekrara düşmemek açısından da bu tarz şeyler önemli.
Evet, bu da önemli. Yani tekrar tekrara düşmeyi şey yapar.
E, son olarak ben diyeceğim, e, Emin Hoca'nın dediği gibi bu her şey ilim değil, her şey ilim gözüyle bakmamak lazım. Yani kitap, ilim derken kitapların arasında olan e, beyne sutur, beyne sutur, satırlar arasında olan şeyler değil.
Masa başı değil.
Bizzat sahaya inip sahada görmek, sahada tespit etmek, gö- gözlemlemek e, de insana e, pratik açıdan bir ilim sağlar. E, ve dediğimiz, demin dediğimiz gibi e, network ağları, ondan sonra e, tezle alakalı şeyler açısından insana gerçekten vizyon katar. Ondan dolayı ben genç arkadaşlara özellikle e, bu tar bu tarz e, organizasyonlara katılımlarını kesinlikle tavsiye ediyorum. E, hatta gelmeden önce e, görüşüp yani geleceğim mi gelmeyeceğim mi falan filan.
Tabii birbirimizi mesela gazlıyoruz.
Aynen.
Tabiri caizse hadi sen de gel. İşte bir arkadaş naz yapıyor.
Aynen sen de
Ya gel bak şu hoca da geliyor, şu da geliyor vesaire de, diyerek birbirimize de gazlıyoruz yani.
o şekilde e, o şekilde aynen. Yani çünkü diğer türlü e, bir şeyi bulup da araya gelme ihtimali zor. Biz mesela seninle en son ne zaman görüştük yüz yüze?
Tabii. Yani işte Haziran'da.
Uzun uzun bir zaman önce.
Bahane kılıyorsun.
E,
Dostlarla buluşmak için de bahanen oluyor. Güzel bir bahane oluyor.
aynen güzel bir bahane oluyor. E, öyle öyle benim diyeceklerim bu kadar en son.
Eyvallah. Güzel oldu yani sempozyuma dair bu tür toplantılar, ihtisas toplantılarına dair e, neler kazanabiliriz, neler elde edebiliriz bunları konuşmaya çalıştık. E, diğer videolarda inşallah görüşmek üzere kıymetli arkadaşlar. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Allah'a emanet olun.